Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Atagül'ün Instagram hesabı üzerinden hikaye kısmında paylaştığı kamera arkası görüntüleri sizler için videoda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, Sağlıklı kalın. Mutlu kalın. Takipte kalın.